Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şevkat Yerimdar moduna devam ediyoruz. Malum bugün yılbaşı ve Şevkat'i görüyorsunuz. Sıkı sıkı giyinmiş, arabasının yanında. Arkadaşlar bugün yılbaşına özel Uludağ'a gidelim diyorum. Esin'le beraber takılalım. Yalnız biliyorsunuz ben daha önceden de Uludağ'a gitmiştim. Lakin siz yorumlarda yazdınız. Yahu kardeşim Amerika'dan arabayla gidilir mi hiç Uludağ'a? Evet haklısınız. Ben de şu an size katıldım. O yüzden bugün Uludağ'a efsane gideceğiz. Bayağı bildiğiniz ciddi ciddi havaalanına gideceğiz. Oradan uçağa bineceğiz. Yani bayağı bildiğiniz işsiz işsiz uğraşacağız. <laughs> Neyse. Bakalım Esin çıkmış mı evin önüne? E hadi başlayalım. Hadi ulan Esin, inşallah çıkmışsın. Bu nasıl bir kamera açısı lan, bir dakika. Neyse sıkıntı değil. Esin'cim. Selam. Oo. Bavulları hazırlamış. Esin. <laughs> O ne lan? <laughs> Bir dakika bir dakika. Pardon arkadaşlar. Şu açık kalmış, bir dakika. Ee, çok özür diliyorum. Ben bir şeyler deniyordum da biliyorsunuz mu? <laughs> Videoya başlamadan önce. Bayağı bildiğiniz sıkıntılı oldu. Neyse. Esin'cim hayatım bavulları hazırlamışsın. Oo. Kız ne götürüyoruz biz böyle ya? Esin hazır mısın? Çok güzel bir yere gidiyoruz. Ay Şevkat hazırım da sana bir şey diyeceğim ya. Söyle gülüm, ne oldu? Vallahi kızmayacağım, hadi söyle. Sesin öyle bir korkmuş geldi ki kızacağımı anladın galiba. Ay kızmayacağım dedin ya. Ay Şevkat sabah selami geldi. Dedi ki yenge dedi, ben dedi Şevkat kardeşime söyledim dedi. Bir anahtarı versene yengecim dedi. Ben dedi kız atacağım dedi. Şevkat ben de vermek zorunda kaldım ya. Esin sen niye arabanı veriyorsun bu salağa ya? Ben kendi arabamı verecektim Esin. Ya çizer mizer bu seninkini yeni... Gerçi benimkini de yeni aldık da. Yani çizer mizer. Esin'cim yapmayaydın, gözünü seveyim. Ay Şevkat'cim ne bileyim vermiş bulundum, kusura bakma. Ay hayatım sen sıkı sıkı giyinmişsin, niye ben böyle kısa giyindim anlamadım yani. Esin'cim maalesef sana kıyafet yapamıyoruz. İzleyici de senin tipine alıştığı için seni de değiştiremiyoruz. Neyse hayatım, bavulları yükleyelim. Maalesef arkadaşlar karaktere kıyafet yapmayı denedim ama neredeyse imkansız bu zibidiye. Çok ciddi söylüyorum, bayağı zor bir şey. Yani kıyafet olmuyor karıya ya. Yapamadık yani. O yüzden biz de böyle hırkayla mırkayla gezdiriyoruz. Kız Uludağ'a böyle gidiyor, evet. Şuna bakın. Böyle gitseniz var ya <laughs> geberirsiniz lan. Sabahına çıkamazsınız. Neyse Esin'cim ben bavullarımızı yükleyeyim hadi. Bin sen arabaya. Okeydir hayatım, hadi atla bakalım. Oy öldüm lan. Esin ne yaptın, cinayet falan mı işledin ya? Bayağı bildiğin doldurmuşum bavulları. Ay Şevkat ne bileyim ya vallahi şimdi orada ne halt edeceğiz diye düşündüm. Sonra dedim hani don mon lazım olur Şevkat. Sonuçta götümüze kadar soğuk olacak orası. Ya ben de yedek aldım. Sen yedek almamışsın, fantezi yapmışsın Esin'cim. Neyse bir önemi yok hayatım. Ulan şu an gözüm masadaki sineğe takıldı. <laughs> Gerçekten. Pezevenk gibi görseniz var ya nasıl yürüyor. Yapma oğlum yapma. Elime doğru geliyor şu an. Vallahi mouse'un kontrolünü <laughs> kaybedeceğim. Yok artık. İnanılmaz dikkat dağıtıcı. Şu soğukta sinek var evet. Vallahi ben bile inanamıyorum ya. Yemin ediyorum bir de küçük küçük geziyorlar abi. Ya kafayı yiyeceğim. Nereden girdikleri de belli değil zaten.
Bayağı bildiğiniz sineklendim yani. <laughs> Sineklendim. Ya bayağı bildiğiniz geziyor yani. Hayır at falan da değilim. Sineğin benim yanımda ne işi varsa. İşte geziyor. Neyse şu an masadan kalkmak üzere. Vallahi kuleden izin istiyor. Allah belanı kalktı. Lan fark ettiyseniz çabuk kalktı. Şu an tabii ne konuştuğumu anlamayanlar olabilir videoyu buradan başlattıysa. Arkadaşlar söyleyeyim, masaya sinek konmuştu. Yanlış anlamayın kalktı maktı deyince. Öyle değil mi Esin'cim? Aramızda fesat arkadaşlar olabiliyor. Ay Şevkat ya. Dövdüğün güvenliklerden bir şey çıktı mı? Mahkemeye verecektin yani. Kızım ne mahkemesi, gözünü seveyim, adamları döven bendim. Onlar beni vermesin diye yalvardım resmen sonra. <laughs> Ne yapayım? Ya tamam laf attılar falan da biz de biraz abarttık yani. Çekişle mekişle daldık ya. Ay Şevkat, bugün bana bir şey olmaz değil mi? Yani bu sefer bir şey yaşamayacağız herhalde. Yani inşallah kimseyi falan dövmek zorunda kalmazsın. Vallahi ben de istemiyorum Esin'cim. Ama ne yaparsın? Adamlar geliyor kaşınıyor yani. Güvenlikler hak etmişti mesela. Hak etmediler diyebilir misin? Ay yok, onlar hak ettiler Şevkat. Çok ileri gittiler yani. Size ne bizim özel hayatımızdan değil mi? Aynen Esin. Yani onlar dayağı hak etmişti. Ama merak etme, bugün yılbaşı. Bugün kimseyi dövmem. Eee yani hak etmeyen kimseyi dövmem. Ya genel olarak dövmem. Ben aslında çok adam dövmüyorum. Ya size öyle geliyor. Ben dövüyormuşum gibi oluyor falan. Yani dövüyorum da keyfine de dövmüyoruz ya. O ne lan? Esin reklamları görüyorsun yani. Ben ne yapayım ki? Ay bakma Şevkat, bakma. Dönüp dönüp bakıyorsun. Yani Esin'cim gördüğün zaman bak demişler. Ay Şevkat polis geçsin bırak. Ne demek bak Şevkat, bakmayacaksın. Ne yani ben açıkta adam şeysi görsem bakacak mıyım? Saçmalama Esin, oyarım valla. Ha işte ben de oyarım Şevkat. Uyandırayım. Neyse hayatım geldik. Sen in valizleri falan götür. Hadi hayatım ben seni bekliyorum o zaman. Dur bekle. Valizlerimizi alayım da ondan sonra park edersin. Haydi gidelim şu arabayı. Oo, şu arabayı park edelim. Ulan kış kış yaptıkları reklama bak ya. Şuna bakın. İnsanlık dramı. <laughs> Yemin ediyorum. Bizim burada götümüz donuyor. Neyse. Benim nereden dönmem lazım lan? Bir dakika, yolu takip etmemiz lazım galiba. Çünkü tek yönlü gibi duruyor. Evet. Bayağı tek yönlü. Oğlum nereye kadar döneceğim lan ben böyle mal gibi? Bir dakika. Polis ne yapıyor lan? Ee, şuradan gireriz herhalde. Yok buradan giremeyiz. Nereden gireceğiz oğlum? Bir park yok mu lan? Umumi park yapmamışlar mı? Aha. Tamamdır abi. Yok ya biz o kadar yokuz. Biz kısayız, ondan kısayız, tamam. Şuradan girelim abi. Bakın yapmışlar. Belediye hizmeti koymuş. Tabii çok da yukarıya çıkmaya gerek yok değil mi? Şuraya bir yere bırakalım abi. Vay yavrum vay, arabalara bakın lan. Anasını satayım, şunlara bakın. Şunun yanına çekeyim durun.
Şöyle çekelim abi. Okey. Burada kalsın. Sonra gelince alırız. Okeydir. Hadi havaalanına girelim abi. Geç kalmayalım. Okey. Ah Esin. Esin'cim ne oldu? Bizim bavullar nerede lan? Esin, bavullar nerede? Ay Şevkat, bavullar için ben gişeye başvurdum. Bavulları aldılar götürdüler. Gişeye mi başvurdun? Bir dakika, şuna mı? Ulan bu bizim mahalleden. Bir dakika bir dakika ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika e, müsaade. Oo, sıra var ama neyse. Vay Mahmut, ne yaptın ya? Mahmutçum bizim şeyleri almışsın ya. Esin'le beraberim de ben. Şu kızla, kırmızılıyla. Yani bizim bavulları götürtmüşsün. Vay Şevkat, sen buralarda gezer miydin artist? Evet sorma ya. Yeni bir sistem geldi. Yani görüyorsun şu an onu kuruyorlar arkanda. Yani e, bavulları biz manuel tarıyoruz şu anlık. Gördüğün gibi sistem kilitlendi. Ya Mahmutçum, bizi aradan bir yerden kaydırsan diyorum ya. Geç kalacağız oğlum, kızla Uludağ'a gidiyoruz ya. Uludağ mı? Oo, oralar şimdi var ya buz gibidir. Tam da istediğim gibi. Vallahi Şevkatçim ne yapabiliriz bilmiyorum ki ya. Ulan işte bir şeyler ayarla Allah'ım ya Rabbim ya. Mahallede topun kaçtığında az mı kurtardım ben seni? Kaç tane topunu kesilmekten kurtardım ya, yapma gözünü seveyim. O kadar hatırım yok mu? Tamam tamam Şevkat. Siz içeri geçin, ben sizin bavulları gönderttireceğim. Bak direkt ileriden sola dön, tamam mı? Oradan git. Sorun olursa da Mahmut gönderdi de. Allah'ına kurban. Siz de bekleyin oğlum burada. Esin'cim ufak bir sıkıntı varmış ama. Hayatım gel. Şimdilik çözdük sayılır. Takip et beni. Buradan hayatım gel. Gel Esin'cim. Oho oğlum tıkanmış lan baksanıza. Gel Esin gel. Buradanmış gel. Gel hayatım. İyi günler iyi günler, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Oo bayağı da yoğunmuş. Gel Esin gel. Bizim valizler hallolacak. Oha lan. Ne kuruyorlar abi? Bakar mısınız? Bayağı da hummalı çalışıyorlar ha. Gel Esin gel. Ay Şevkat ya nasıl hallettin? Zor olmadı ya, tanıdık dedim ya Esin. Gel. Gel böyle gel. Şuradan geçeceğiz. Ee, ilerleyecek misiniz acaba? Bunlar galiba sistem açılmadan önce girmişler. Neyse. Esin'cim burada bekleyeceğiz. Gel hayatım. Kızım dolaş da gelsene lan. Bu da yolu şaşırdı iyice abi. Şimdi beklemesi kaldı Esin. Az bekleyelim, gider zaten bu sıra. Gel Esin'cim gel. Sıra ilerliyor. Yavaş yavaş ilerlese de bir şekilde ilerliyor abi. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Evet Esin'cim, sıra neredeyse bizde. Hadi kızım hadi ya, biraz hızlı bak. Hadi bacım. Götlerinde beş kilo esrarla girmiyorlar ya içeri. Hadi ya. Sen nereye bakıyorsun lan? Neyse. Hadi biraz hızlı. Oh lan, aydınlatmalar devreye girdi. Sonunda anasını satayım. Ama daha karanlık oldu. Ne kadar saçma. Evet, iyi günler hanımefendi. Şevkat Yerimdar adına bir rezervasyon vardı, bir baksanıza. Rezervasyon. Uçak bileti vardı, iki kişilik. Aa evet, Şevkat Bey ve Esin Hanım. Evet buldum, burada burada.
Ee, Şevkat Bey, Uludağ'a mı gidiyorsunuz? Aa, nasıl bildiniz? İnanamıyor. Ya bacım gözünü seveyim, zaten orada yazıyor. Neyin artistini yapıyorsun ki? Yani Uludağ'a gidiyorsanız sıkı giyinin diyecektim ya. Hanımefendiye baksanıza biraz ince giyinmiş. Evet haklısınız da işte elbise giydiremiyoruz karaktere. Sıkıntı. Anlıyorum. Tamam Şevkat Bey, belgelerinize bir sıkıntı yok. Geçebilirsiniz. Eyvallah bacım. Gel Esin gel. Gel hayatım. Hayatım bu taraftan Esin. Esin kapıdan gitme. Çıkacaksın lan şimdi. Oğlum ne güzelmiş lan. Burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Uçağımız anons edilecek. Ondan sonra biz ineceğiz. Ama ne zaman acaba ya? Of of, gel Esin gel, biraz çökelim. Ay Şevkat, tanıdığın olmasaydı vallahi bittiydik ya. Giremezdik içeriye. Sorma sorma. Yeni sistem miymiş neymiş bir şeyler oluyormuş zaten Esin. Karışmış ortalık yani. Hayatım sana da bir şey giydiremedik vallahi, şöyle çırılçıplak geziyorsun ya. Vallahi kusura bakma yani. Ay önemli değil Şevkat. Ufaktan insanın bir götü donuyor ama ondan sonra alışıyor Şevkat. Böyle soğuk yavaş yavaş giriyor Şevkat. Ondan sonra bir sakinlik geliyor yani. Kızım ben montla oturduğum halde götüm dondu lan. Buraya niye kar yağdıysa bakar mısınız? Etrafa bakın. Her yer kar anasını satayım. Hey. Ay Şevkat, uçağımız gelene kadar kahve falan mı içsek ya? Mantıklı Esin'cim, haklısın. Ben bir kahve alayım geleyim o zaman. Hayatım sen kahve iç, ben şu an fişne suyu içeceğim. Ay Şevkat ya. Keşke ben de fişne suyu içeydim Şevkat. Vişne içeydin ya, kolay olmaz mıydı? Hayatım vişne suyunun tadı fişne suyu kadar güzel değil. Neyse Esin'cim afiyet olsun. Biraz bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Uçaklar da sıkıntılı galiba. Ulan bu içtiğim benim beşinci fişne suyu oldu. Anasını satayım vallahi midemi bozacağım. Nerede kaldı bizim uçak lan? Dikkat dikkat. üç yüz elli yedi numaralı T H Y uçuşu için son çağrı. Hadi oğlum sizi bekliyoruz. Neredesiniz lan? Kapıları kapatacağız namussuzlar. Binecekseniz binin. Yoksa Uludağ'a gidiyoruz. Uhuhu, içerisi soğukmuş hostes kızım. Yak klimayı yak. Ay efendim ya, klimaları yakmamız yasak. Lan yak diyorum sana, Uludağ'a gidiyoruz Allah'ım ya Rabbim. Sanki Maytay'ya gideceğiz. Yak yak yak. Esin şu an dönen diyalogtan benim de haberim yoktu. Hayatım hadi uçağımız kaçacak. Ay hadi gidelim Şevkat, kaçmasın. Ulan şuna bakın, kapkara yapmışlar, görünmüyor bile anasını satayım. Bunun amacı neydi lan? Esin'cim hadi sen de gel hayatım. Allah'ım kapkaranlık yapmışlar. Evet Esin'cim, bizim uçak burada. Hadi geçelim. Kapıyı da açmışlar bizim için. Oy vallahi uçağın içine geçtik. Esin'cim hayatım rahat mısın? Uçak biraz darmış değil mi? Ekonomi dediklerinde ben şey sanıyordum, tür sanıyordum. Bayağı bildiğiniz uçak harbiden ekonomikmiş lan. Malzemeden çalmışlar. Kafam tavana değiyor anasını satayım. Ay Şevkat, bunlar niye hareket etmiyor ya? Şevkat bunlar beni korkuttu vallahi. Sen uyuyunca bana dalmasın hepsi birden. Yok kızım, bunların kendine ayrı yok ya. Şş kızım, yirmi üç Nisan çocuğu gibi niye ayaktasın sen, otursana. Oturacağım evladım, oturacağım da kafam yukarı girdi. Anam teyzeymiş lan. Pardon teyze, ben seni çocuk sandım çantayı görünce. Ha Esin'cim bak pilot da geldi. Sayın yolcularımız, vallahi uçağımız buradan Uludağ'a kadar gidecektir. Yolun sizden bir istirhamım vardır.
Bizim kabin açık kabindir. Öyle kafanıza esip girmeyin. Lütfen işemeye falan çalışmayın kabinlere. Sizden ricam budur. İnşallah Uludağ'a gideceğiz. Siz tatil mi yapacaksınız hınzırlar? Uyanıklar sizi. Neyse. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Ha, ölürsek de hakkınızı helal edin. Vay be, ne kadar mert adam bak, baştan söylüyor. Diyor ki baba ölebiliriz. Ö- ölmek mi? Ya pilot bey siz ne diyorsunuz ya? Vallahi genç arkadaşım. Hiç okumuyor musun uçak kazalarını? Düşeni oluyor, yananı oluyor, bir şeyler olabiliyor yani. Sonuçta nedir? Uçak bu. Adamdaki rahatlığa bak lan. Sanki normal bir şey. Tamam Esin korkma ya. Bir şey olursa ben bunu döver uçağa indiririm. Ay inşallah Şevkat. Güven bana ya. Ben seni ne zaman korumadım Es Esin. Vallahi bu bacaklar açıkta gidiyorsun, donacaksın lan sen. Vallahi kaptan sanırım içeri geçti. Aha. Vallahi da bindi. Evet uçak hareket edecek Esin'cim, hazır ol. Vallahi hareket ediyoruz anam. Wow. Şuna bakın, <laughs> görüntüye bakın lan. Esin'cim havalandık gördüğünüz gibi, Türk Hava Yolları sağ olsun. Bizi uçuruyorlar. Vay anasını satayım, şehrin üstünden gidiyoruz. Esin manzarayı görüyor musun? Ay görüyorum Şevkat, müthiş ya. Keşke daha iyi görebilsem. Yer değiştiririz ileride Esin. Ben biraz izleyeyim de şuradan. Vallahi çok güzel görünüyor ya. Şşt lan dombili. Kalktık vallahi. Ay kalktık mı beyefendi? Tamam iyi. Ay. Ben de göbeğime bir şey olacak sandım. Ay vallahi bu biraz uzun sürecek gibi baksanıza. Yalnız güzel. İstikametimizde ilerliyoruz. Bakalım kaç saate Uludağ'a varacağız ben de bilmiyorum. Ay. Esin ben biraz uyuyacağım. Müsaaden olursa hayatım. Hmm, lan sakın kıza dalmaya çalışmayın. Uyanırsam vallahi uçaktan atarım hepinizi. Neyse. Kaptan uçak sana emanet. Ben bir iki saat uyuyorum. He sen uyu uyu. Eyvallah baba. Kolay gelsin. Uçuyoruz mu lan bir bakayım. Ah tamam uçuyoruz. Bayağı bildiğiniz ekonomik uçakla gitmenin dezavantajları işte. Kafanız tavana değiyor. Ama olsun ben yine de uyurum. Ay Esin de uyumuş. Ay. Anam kaç ki ya saat? Oo, beş saattir uçuyoruz mu? Anam anam ağzım damağım kurudu. Hostes hanım. Ulan hiç mi bakan yok ya, ekonomiyiz diye ölek mi anasını satayım? Oo dışarıya bakın. Ulan neredeyse gelmişiz vallahi. Sanırım pilot inişe geçecek, çok emin değilim ama. Bir yavaşladı bir duraksadı baksanıza. Nereye indirecek lan bizi? Oğlum nereye inecek bu adamlar? Vallahi pilot alçalmaya başladı. Sanırım ineceğiz Esin. Yalnız nasıl indirecek ben de bilmiyorum. Her yeri kar kaplamış lan. Oğlum bu adam inebilecek mi? Allah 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 Allah. Aman diyeyim pilot. Ne yapıyorsun kaptan, yapma. Yapma, aynı kaptan su içtik kaptan. Biraz ileri git.
Hadi bakalım kaptan. İndirebilecek misin? Fazla gitme de kaptan. Direkt aşağı in. Oy. İndik galiba. Vallahi inmişiz. Esin'cim yerdeyiz. Helal olsun kaptan. Bizi ölmeden getirdin vallahi. Eline koluna sağlık kaptan. Bizi tam da iyi yerde indirdin ha. Hadi Allah'a emanet ol. Buyur Esin'cim buyur. Gel bak senin için ne kiraladım görüyor musun? Ey yavrum ey. Atla Esin'cim atla. Buyur gel atla. Hadi bakalım. Senin için güzel bir araç kiraladım. Kendisi Kango. Vallahi efsane Esin'cim. Şöyle gidelim. Artık otelimize doğru ilerleyelim değil mi? Sonuçta tatil yapacağız oğlum da. Ulan iki saattir araba sürüyorum yemin ediyorum bir ulaşamadık lan. Kaptan bizi ta nerede indirmiş oğlum? Anasını satayım havaalanı bu kadar uzak olur mu ya? Oy oy. Neyse Esin'cim yaklaştık galiba. Buraları hatırladım ben. Geldik geldik ha şuradan teleferikle çıktıydık. Evet Esin'cim yine yeniden Uludağ'dayız. Hadi bakalım. Şöyle bir geçelim. Park edelim. Şöyle koyalım abi. Gel Esin. Gel Esin gel. Gel hayatım. Ay Şevkat valizleri almayı unuttuk ya. Valizlerimiz? <laughs> Valizlerimizi mi almayı unuttuk? Ya Esin'cim bu elli kuruş para üstü mü unutalım Allah'ını seviyorsan. Almaz olur muyum ben merak etme sen. Allah'ım ya Rabbim. Kızın dediğine bakın lan. Herhalde aldık gel gel. Korkma. Bir önce otele giriş yapalım da Esin. Otel şuradaydı lan. Bir dakika. Burası önceden bisikletçiydi de sonradan otel yapmışlar. Gel Esin gel. İlginç değil mi? Küçücük otel işte yapacak bir şey yok. Evet hayatım gördüğün gibi. Sakın korkma Esin. Bunlar dekor. Kan falan sanar. Esin'cim otel odamız burası. Oo saat bayağı ilerlemiş Esin'cim. Ben biraz yatayım kafayı vurayım. Sen de yat Esin. Ondan sonra kalkarız akşamına yılbaşını kutlarız. Hadi hayatım yatalım. Ay, oo. Saate bakın lan. Dokuz buçuk olmuş anasını satayım. Esin'cim hadi çıkalım biraz kutlayalım değil mi? Gel hayatım. Gel Esin'cim gel. İkimiz için çok güzel bir şey ayarladım. Yalnız ondan önce teleferiğe binip yukarı çıkmamız lazım. Aksi zaten mümkün değil. Tırmanacak değiliz Esin. Gel bakalım. Esin'cim gel hayatım gel. Kutlamalar başlayacak gel. Hadi çıkalım hemen bak. Oo, mekan kurulmuş abi. Esin hadi. Kız geri kalma gel, Allah belanı vermesin. Dalarlar falan gel yine. İşte Uludağ'da yılbaşı abi. Nedir yani? İnsanlar geçmiş vallahi piskevitlerle bekliyorlar. Gel Esin'cim. Buradan hayatım. Selam merhaba. Kolay gelsin. Biz de yılbaşı kutlamaya geldik. Neyi bekliyoruz ya burada? Ay evladım havai fişek patlayacaktı onları bekliyoruz ya. Teyzecim saat daha dokuz buçuk farkındasınız değil mi? Neyse biraz daha bekleyeceğiz o zaman yapacak bir şey yok. Esin'cim hazır ol. Vallahi geliyor. üç, iki, bir ve Esin'cim yılbaşımız kutlu olsun Esin. Allah belanı vermesin. Nereden patlıyor lan? Oha Esin'cim hayatım gördüğün gibi. Vallahi patır patır patlıyorlar. Mutlu yıllar Esin'cim. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar hayatım.
Ve sonunda öpüştük artık. Yeter arasını satayım. Hadi bunu ikileyelim. Oo tamam, Şevkat fırsatı buldu ya artık. Şevkat yapmışken üç olsun ya, yedekleyelim vallahi. Oh. Şevkat bir de slow motion yapalım. Fakirin slow motion efekti bu kadar olur. Şevkat sarılsaydın. Bu ne lan? Böyle slow motion mu olur oğlum? Yani işin özeti Esin'le bayağı iyi içtik. Olay bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi havai fişekler kopuyor. Bu ne lan? Nereden doğuyor oğlum bunlar? Hiç bitmiyor anasını satayım. Şu havai fişekler gibi mutluluğunuz daim olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Ne güzel oldu lan, bayram mesajı gibi. Mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Esin'le biz de buradayız artık. Vallahi ne diyelim. Güzel geçti Esin bence. Uludağ'da tatilimize biraz devam edelim. Ondan sonra artık Şevkat Yerimdar normal hayatına dönmeye başlar. Çalışır malışır. Siz evet tavuk çiftliği falan kur demişsiniz. Onları düşünüyorum. Yapabiliriz. Tekrar dediğim gibi mutlu yıllar. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esin bir tur daha mı öpüşseydik ya? Lan gelmeyin. Çekme ananı bacını. Ama yeter artık. Gelmeyin dedim size. Siz Slenderman abi ciddiye almazsınız ha. Ulan siz kimsiniz lan? Yaklaşma. Yaklaşma diyorum, yaklaşma. Joker. Geri çekil Joker. Geri çekil. Ulan gel lan böyle. Gel böyle. Ulan geri çekilin diyorum size. Gel böyle gel. Joker öldün mü? Kalk kalk. Daha size gücümü göstermedim. Artistik mi yapıyordunuz siz? Sen gerçekten insan olamazsın. Sen başka bir şeysin. Sen nesin böyle ucube? Seni silahımla vurup öldürmem lazım.